Merhaba arkadaşlar, bugün Beaming Drive'deyiz ve dükkanımızın başındayız. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Uf, dükkanımızdaki Fiorino'muzla Doblo, yani Doblo çakması ve e, bir tane de çekicimiz var. Mükemmel şöyle arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek bu bölümde. Birazcık yola çıkalım, birazcık piyasamızı yapalım. Hem bakalım birileri var mı yolda. Şöyle gidelim abi. Şehrimize doğru gidelim. Abi bizim arabamız da fena ya. Allah. Aha biri var lan burada. Lan. Oha. Hayda. Adam direğe girmiş lan.
Aa,
Selamun aleyküm. Reis.
aleykümselam aleykümselam.
Ne yaptın böyle araca ya?
Buyur kral. Ya sürüyordum ya çarp.
Şöyle çekeyim abi ben nasıl ola. Oğlum hem ters şeritten gelmişsin hem çarpmışsın. Şöyle kapımı açayım.
Yok ya ben buradaydım.
Dedim abi.
Araba kaydı direğe girdim.
Oğlum ne yaptın sen ya? Mis gibi B M W var ya. Kardeşim. Oğlum arabanın içinden geçmişsin lan.
Buyur abi. Tam ben de şeye servis arayacaktım ya.
Oğlum gel gel bizim dükkan var, ben sana yardım ederim ya. Ama var ya ederim kardeşim de senin arabanın harbi ağzına sıçmışsın ya.
Vallahi abi.
Neyse kardeşim ben bir bekle sen bek bekle sen ben bir çekiciye hemen getiriyorum, bekle bekle.
Ben abi yanlıyordum ya. Tamam tamam.
Neyse çekiciyle adamı bir çekek de. Duralım abi. Hızlı hızlı gidelim. Polisler ceza meza yazmasın diye. Yazık adama ya. Hop. Bunu da açayım abi. Şöyle. Bindim. Ben motoru kapamayı unutmuşuz. Kapattım. Koş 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 koş. Şöyle binelim abi. Kocaman ya. Oy oy oy, içine bakın arkadaşlar ya. Gidelim. İndirelim. İyi birine benziyor çocuk ama bakalım ya. Bu ne abi? Şeye benziyor bu direksiyonda ya. Ge- gemi şeyine benziyor direksiyonu. Yavaştan yavaştan. Şöyle yavaştan yavaştan.
Şöyle abi getirtelim. Kardeşim şöyle ben arabayı şu e, arabayı hareket ettirebiliyor musun ya?
Aha.
De, dene bakayım, dene.
Bakayım abi. İyiyim.
Olduğu kadar. Tamam geç sen geç. Valla kapanmıyor kapı bile. Gel kardeşim. Bekle bekle düzelteyim şimdi.
Yok abi.
Öyle. Şöyle.
Yanlış tuşa bak.
Valla ben birazcık acemiyim.
Hemen ofa bas kardeşim.
Dediğim gibi. <laughs> Ahmet ova bak kardeşim. Ben dediğim gibi tırda birazcık acemi.
Ben ineyim mi? İnmiyorum düş.
Sen içinde kal, içinde ben halledeceğim. Bizim dükkanda görüşürüz aynen.
Öyle mi yapalım?
Camları da kapa, hava sok, üşü, üşüme kardeşim.
Oğlum açmadı
Camları kapa.
Cam kapalı kapalı.
Ha- hadi hadi kardeşim gidelim. Zaten mahalle bizim arkadaşlar.
Sen gir abi. Gir gir.
Şu gördüğünüz ev var ya arkadaşlar.
Araba düşmesin bağlamadı da amına koyayım.
Şu şu gördüğünüz ev. Allah. Şu gördüğünüz ev zaten bizim. Şurası da bizim garaj. O yüzden sorun yok. Şöyle. Tamam. Gel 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 gel.
Abi ofa bas abi. Abi ofa bas. Abi ofa bas.
Niye kardeşim, indiriyorum işte.
Yeter.
Gel geri gel gel gel. Ben de şu arabayı alayım. Şöyle çekeyim.
Böyle garajın oraya önüne doğru koyayım mı?
Allah. Koy koy bizim garajın önüne doğru. Sorun yok, sorun yok.
Şu, şu kim abi, çırak mı?
Zaten yaptıracağız. Hangisi? He o bizim çırak ya.
Sen oraya
He, bizim çırak çırak. Ö- Ön taraf komple gitmiş. Motorda bir sıkıntı yok gördüğüm üzere. Motora pek zarar gelmemiş.
azıcık ezilmiş galiba.
Yo yo bak buradan istersen. Zaten kaputu açamıyorum.
Hayır yok bir şey yok. Tutmuş tutmuş. Kaput açık ya. Bu kadar açılıyor zaten.
<laughs> Bu- mo- Motorda bir sıkıntı yok. Sadece e, gördüğünüz üzere şey e, kaput birazcık yamulmuş. Tampon yok. Başka sağında solunda yok. Ufak çizilmeler var şu taraflarda.
Bir Abi çalıştırayım, sesini duy istiyorsan.
Gran, granajlarda. Olur bir çalıştır.
Bak bak şey var mı?
Granajlarda ufak bir sorun var. Başka da yok. Farlar yok ayrıca. Radyatörü Allah'tan bir radyatörde Allah'tan bir sorun yok.
Açıyorum abi.
Birazcık yamulmuş. O tamam.
Geldi mi? Açtım.
İyi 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 motor.
Abi,
Hop kardeşim ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Bizi mi ezeceksin ya?
abi şeyde viteste kalmış ya.
Kardeşim dediğim gibi pek sorun yok. Hallederiz. Sen merak etme. Ee, yüz elli bin T L'ye anlaşırız ya. yüz elliye yaparım abi. Abiciğim.
kırk beş olur mu ya?
yüz kırk beş. Hadi yüz kırk dokuz buçuk olsun hadi. Hadi kardeşim eline ver.
Çok indirim yaptım bir bak. Batarsın abi.
Ne alaka kardeşim ya, istemiyorsan göndereyim ben seni.
Ya yüz kırk dokuz bin lira ne abi?
Hmm, kardeşim bak senin hatırına yüz kırk beş yaparım ya, biliyor musun?
Olur abi. O çok iyi olur aslında biliyor musun?
Arkadaşlar bu arada kazıklarımız çarptı. <laughs> Kardeşim.
Şey mi dedin abi?
He?
Fısıldama sesi.
Yok yok kardeşim ya.
Abi bir şey mi diyorsun?
Şarkı söylüyordum biliyor musun ya? Azer Baba Bülbül.
He. Oo, güzel şarkı güzel.
Evet evet. Ee, dediğim gibi yüz kırk beşe anlaştık.
O zaman abi ben gidiyorum evime. Ama abi sen yaptığında ben öderim parasını o zaman.
Abi granajlara nasıl geldi ben onu anlamadım ya.
Gelir alırım.
Önünü vuruyorsun arabanın. Bir de arka kapı galiba açılıyordu, kapanmıyordu. Şu kapı herhalde. Onu da hallederiz.
O, o düzeldi düzeldi.
Yok kardeşim açılmıyor.
Abi ben açmayayım da ondan kilitli bak açtım bak.
He anladım kardeşim. Kilitliymiş ya. Neyse kardeşim.
Bak açıldı ne güzel açıldı.
Hadi Allah'a emanet ol. Parçalar zaten e, bir, bir e, iki üç güne gelir. Bir hafta sonra da ben bunu yaparım. Gelirsin bir hafta sonra alırsın aracını.
Abi,
E, gel bir de telefon numaranı ver kardeşim şöyle.
abi vereyim.
Şöyle. Şöyle. Tamam.
Al abi şöyle.
Eyvallah. Arıyorum. Tamamdır kardeşim.
Al açtım tamam. Hallederim ben şimdi.
Hadi görüşürüz. İstiyorsan kardeşim.
Abi benim de eve atma şansım var mı ya?
Heh gel gel gel. Atla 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 arkama atla. Atla yanıma ya da gel. Gel kardeşim. Şöyle
Bu kapıyı açsana.
açayım bir dakika. O açtım birazcık zor kapı açılıyor da benim bu doblom.
İndim indim. Açamadım ben de zorlan.
Şöyle kardeşim. Oley. Oley. Kardeşim istiyorsan bir şarkı patlat. Aç radyodan. Senin ev neredeydi bu arada, bırakayım ben seni. Şöyle.
Abi az ileriden sol yapacaksın.
Tamam kardeşim. Kimse zaten. Kardeşim bu hareket benden sana.
Abi ne yapıyorsun, yolu kaçırdın.
Sen karıştırma, birazcık gezdireyim dedim. Sahil şey kokusu al dedim.
Abi başımızı belaya sokma.
Sahil bir kokusu alırım.
Zaten driftle aram bozuk bu aralar.
Hmm.
Daha demin
Fark ettim zaten onu, fark ettim. Sen karıştırma kardeşim.
Buradan değil. Az ileriden. Buradan değil abi.
Kardeşim. Kardeşim ileriden sol dedim bana.
Şurada küçük kulübe işte ya.
Ha soldaki mi?
Aynen.
Sol yukarıda. Tamam tamam şuymuş.
Kulübe girmişsin.
Tamam. Böyle al. Gittik galiba de neyse.
Uf.
İdarelik araba var abi, onunla gelirim ben.
Birazcık baba yadigarı.
Biraz dar orası biraz.
Kardeşim söyleseydin ya bu kadar dar olacağını ya. Bakmadım hadi. Hadi selametle kardeşim.
Abi ön çekebilir. Abi kapı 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 açılmıyor.
Açayım bir dakika. Oh.
İn.
Tamamdır kardeşim. Aa, arkaya mı binmişsin lan sen?
He, arkaya bindim.
Tamam hadi görüşürüz kardeşim. Hadi Allah'a emanet. Bir hafta sonra gel.
Hadi görüşürüz.
Hadi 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 bay bay. Şöyle gidelim dükkana.
Tamam hadi görüşürüz abi.
Hop.
Şunu.
Abi ne kadar darmış bunun evi ya. Bu arabayı nereye koyuyor acaba? Arkadaşlar bu arada çocuğa yüz elli bin falan dedik de o kadara yaptırmayız ya. Yazıktır arkadaşlar, genç çocuk. Peki şey yaparız. Ama arabanın da içinden geçmiş harbiden. Geri geri geleyim ben. Bizimki de ne kadar eski duruyor var ya adamın B M W'sinden. Bu beş yirmi dedim ya. Aynen aynen. M üç. Güzelmiş ama ya. Oy arkadaşlar oy. Ben de şimdi yeni kalktım. Arabayı da dün yaptık. Bugün dedim tamamladım her şeyini her şeyini. Ee, şimdi adamı arayayım mı ben? Biraz sonra. Neyse arayayım şimdi ya. Alo. Alo.
Alo.
Heh tamam kardeşim.
Alo.
Ben senin B M W'yi yaptım M üçü.
Buyur abi.
Haberin olsun.
Tamam abi. Ş- Ne zaman geleyim?
Gel biraz sonra kardeşim, bir iki dakika sonra ben de kahvaltı yapayım o sırada. Tamam.
Tamam abi bekliyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Bizim eski Doblo'muz da burada, burada duruyor. Bunu da biraz geriye çektim o sırada. Aslında biz de arabayı değiştirebiliriz ya. Vallahi. Geldin hemen kaçtım yere.
He, tuvalete gittiydim de geldim.
Ha iyi iyi kardeşim. Kardeşim bu Hyundai Sonata dedim ya. Güzelmiş. Nereden buldun sen bunu ya?
Ya bizim kayınpederim. Babamın arabası ya, eski külüstür bir şey işte.
Ha iyiymiş iyi. Buna güzel modifiye falan gidermiş ha. Bize bir iki tur, tur attırsana şunla ya.
Alıcısı da yok.
İyiymiş.
Kaldı işte. İyi gel abi attırayım.
Atlayayım var.
Kapı kapı zor açılıyor.
Tamam tamam hallettim ben.
Hah, gel.
Sen kapıları değiştirdin herhalde koltuklarla. Ö- Ön taraf farklı, koltuk kapı farklı. Sen Allah Allah, senin belki kayınpeder değiştirmiş olabilir ya.
Yo, aynı aslında. Bilmiyorum herhalde bir şey değiştirirse haberim yok. Ben çok kullanmıyorum. İşte idare edik böyle mekanik bir sıkıntı olursa servise verdim de bunu kullanıyorum.
İyiymiş ama. Kardeşim dükkan açık kaldı bu arada. Çok gitmeyelim, geri dönelim.
Olur abi, şu az ileriden döneyim.
Dükkan açık kaldı.
Navigasyonda yüz yetmiş metre diyor.
Geldik geldik. Oy nasıl bağırıyor bu böyle canavar. Uy, bu araba ne böyle? Kardeşim şimdi arabayı yaptım dediğim gibi yüz kırk demiştim ama ben sana bir iyilik yapayım kardeşim. Ben sana doksanı ya- hallettim bu arabayı say. doksanı hallettim.
doksan, e, o çok teşekkür ederim vallahi abi.
Ha,
Benim de para azdı biraz biliyorum.
ne, ne demek kardeşim ya, olur mu öyle şey? Kardeşimizsin. Bizim şehirdensin, bizim kasabadansın. Olmaz öyle şey. Do-
Bu kasabaya göç vermiş diye duydum ya.
Ne?
Göç edeceklermiş başka bir yerden, başka bir şehirden.
Vallahi öyle diyorlar. Yakında insanlar gelecekmiş. Bakalım.
Aynen abi, ben de öyle dedim. Gelsinler ya. E, Polis gelmez umarım ya.
Aynen aynen. Umarım umarım. Polis yok zaten kasabada. Bir iki tane jandarma var diye biliyorum.
Arada geliyor, devriye atıyor. Yakalanmıyoruz çok şükür.
Aynen aynen. Kardeşim B M W'ni yaptım. Böyle.
Abi senden bir ricam olacak. İstersen bir tık rüşvet fazla vereyim. Benim Hyundai Sonata'yı da getirebileceğim mi benim eve kadar ya?
Getirin kardeşim, ne olacak ya? Hem sürmüş olurum. Merak ediyordum zaten. Kar Ca- camı aç camı kardeşim.
Abi seni de atayım istiyorsan gel.
Heh, tamam. Beni bırak diyecektim ya sana.
Abi kapı açık uyuyorum ama. Gel gel atla atla gel, açtım kapıyı.
Tamamdır. Üü, tamamdır. Burada bırak beni kardeşim, hiç girme.
Evet, senin dükkana da lastik izi bırakmayalım hiç.
Eyvallah eyvallah, hadi. Allah'a emanet kardeşim, yine beklerim. Hadi görüşürüz.
Abi ön tamponu yamuk takmışsın. Ay.
Oğlum sen vurmuşsun onu ya. Ben yapmadım vallahi. Neyse halledersin sen. Tık diye takılıyor zaten, hadi. Görüşürüz. Neyse oh be kurtulduk. Lan oğlum parayı almadım, parayı parayı. Alo. Lan. Lan gel lan buraya. Oğlum parayı almadım parayı. Şş, alo. Duymuyor ki adam ya.